Morutan kazandırıyor. Morutan'la ilgili artık Pisa kulübü Galatasaray'la pazarlık yapacak bu arada. Anlatacağız. Büyük ihtimal gidici. Ronaldo haberi ve savunma için yazılan 3 isim. Mert Müldür, Rıdvan Yılmaz ve Adamo Nagalo stoper. Evet. <clears throat> Burkina Fasolu. İsterseniz hemen Morutan'la başlayalım. Pisa kulübünde çok iyi bir performans ortaya koydu Morutan. Gayet başarılı işler yapıyor. Açıkçası Morutan yani Pisa kulübü onun bonservisini de alacak. Bu belli oldu. Yani fakat direkt 5,5 milyon euro verecekler mi yoksa bir indirim talepleri olacak mı? Pazarlık yapacaklar mı? Onu göreceğiz. Benim aldığım bir duyuma göre Pisa'nın teklifi daha düşük olacakmış arkadaşlar. Yani 4 milyon euro gibi bir teklif vermeyi planlıyorlarmış. 5,5 milyon euro onların çok böyle çıkabileceği bir para değil gibi duruyor. Ama inşallah verirler. Çünkü opsiyonu 5,5 milyon euro. Ama olmaz da veremezlerse Galatasaray geri çağırmalı mı Morutan'ı? Yoksa 4 milyon euroluk teklifi kabul mü etmeli? Ben olsam kabul ederim. Yani neden kabul ederim? Çünkü Morutan bizim lige uygun bir futbolcu değil arkadaşlar. Evet, Pisa'da iyi işler yapıyor ama Türkiye Ligi çok sert, çok temaslı. O temastan kaçmaman lazım. Baskıyı gördüğünde sinmemen lazım. Bunları başaramadı. İtalya ikinci ligi de bana kalırsa çok üst seviye bir lig değil açıkçası. Yani İspanya, Almanya, İngiltere Championship mesela çok net bana kalırsa Süper Lig seviyesinde ama İtalya Serie B ben Süper Lig seviyesinde olmadığını düşünüyorum ve Morutan'ı hani fiyat indirmek isterlerse de satmak lazım düşüncesindeyim. Ozan Alhan benim çok sevdiğim, beraber birçok kez basketbol maçı izlediğim, Balıkesir'de yaşayan, oradaki Galatasaraylıların çok sevdiği, onlara abilik yapmış çok değerli bir arkadaşımız kardeşim. Bakın ne demiş sevgili Ozan. Selamlar bu arada Ozancığım. Eyüp abi, Batuhan Ahmet Şen geçen sene istatistik olarak Türkiye liglerinde en fazla kurtarış yapan ve penaltı kurtaran kaleciydi. Bence de kadroda tutulması gerekirdi. Tutmuyorsan oynayacağı bir takıma gönderilmeliydi. Karagümrük'e yedek kaleci olarak gitti demiş. Ki sen çok izlemişsindir değil mi Batuhan'ı alt liglerde sevgili Ozan?
Eyvallah verdiğin katkı için. Belki de bundan sonraki süreçte hani ikinci kaleci olarak biraz daha altyapıdaki çocuklara şans vermek lazım. Onları görmek lazım. Ozan, seni de bu yayında gördüğüm için çok mutlu oldum kardeşim. Ceyhun Kazancı, Feghouli bizzat arayıp gelmek istedi demiş. Ceyhun Kazancı, Feghouli'nin Beşiktaş'a gelmek istediğini söylemiş. Ah Feghouli be! Sen de bize böyle yapar mıydın demeyeyim. Çünkü futbolcular çok profesyoneller arkadaşlar. Bazı futbolcular daha da profesyoneller. Feghouli'nin de ne kadar paragöz olduğunu biliyoruz. Yani pandemi döneminde herkes bakın pandemi döneminde indirimi kabul ederken Feghouli ve Belhanda kabul etmedi. Bunu unutmayın. Falcao indirim yaptı. Diğer futbolcular indirim yaptı. Pandemi döneminden bahsediyorum. Bütün kulüpler krizde, kaosta ve kim indirim kabul etmedi? Belhanda ve Feghouli. Kabul etmediler. Beşiktaş'a da haber yollamış beni alın diye. Balıkesir'e selamlar Ozan'ım. Kendine iyi bak. Biraz şaşırdım ben buna. Daha doğrusu şaşırmadım. Feghouli paragöz bir futbolcuydu. Beşiktaş'a da beni alın demiş. Beşiktaş tabii ilgilenmemiş. Şimdi Fatih Karagümrük'e gitti. İyi olsun, mutlu olsun ama Galatasaray maçları hariç. Galatasaray maçları hariç. Galatasaray, Nordsjælland forması giyen 20 yaşındaki fil dişili stoper Adamo Nagalo'yu transfer etmek istiyor. Posta gazetesinin haberi. Ya aslında iyi stoper. Fenerbahçe'de ilgilenmiş ama alamamış arkadaşlar. Fakat ben kafamda bir yere oturtamıyorum Adamo Nagalo'yu. Şeyin satışından emin olsak, Victor Nelsson'ın satışından emin olabilsek tamam gelsin. Ama Victor Nelsson var. Matias Rose var. İki tane genç stoperim var Türk. Bir de Abdülkerim Bardakçı var. Bir de Luyindama var. Antalya Spor alacak mı belirsiz daha. Ki uyardık biz yani. Dedik ki yapmayın bu adamla kontrat yenilemeyin. Bu adamla kontrat yenilemeyin dedik. Her gün olur mu bedava mı gitsin? Al işte bak elinde kaldı yani. Bedava gitmedi. Gitmiyor. Zaten taliplisi yok. Para ödemeye devam ediyorsun Luyindama'ya. Şimdi elinde bu kadar stoper varken Victor Nelsson'ı da satmadan senin Adamo Nagalo'yu alman bana çok mantıklı gelmiyor. Ama iyi stoper bu arada. Satış yaptığın anda alabileceğin isimlerden biri yani.
Ozan Alhan altyapıdaki oyuncuların hepsini yakından takip ediyorum. Cankat'ı da birçok Avrupa kulübü takip ediyor demiş. Haklısın Cankat da. Belki de kaleci transferi yapılmayacak. Bu çocuklara şans verilecek. Bekleyip göreceğiz. Cankat da senin de hatırlattığın gibi yine potansiyeli çok yüksek değerli bir oyuncu diyebiliriz. Bu arada şöyle bir duyumum var Ozan. Sen de transfer haberlerini çok yakından takip ediyorsun. Sezon sonu Okan Kocuk kalmak istemediği için Doğan Alemdar için Rennes Kulübü ile görüşülecek. Hedefte Doğan Alemdar var yani. <clears throat> Doğan Alemdar Galatasaray'ın Okan Kocuk sonrası kadroya katabileceği isimlerden biri. Şu habere çok sevindim arkadaşlar. Ceyhun Kazancı yine konuşmuş. Samet Akaydın için direkt temasımız olmadı. Fenerbahçe ile anlaşmak üzere olduğunu duydum. Güzel. Yani çünkü bizde Samet Akaydınlar var zaten. Metehan var, Emin Bayram var. Ligin en iyi Türk stoperi Abdülkerim Bardakçı var. Var yani. Samet Akaydın bir Çağlar Söyüncü değil. Çağlar Söyüncü'yü al, direkt sana seviye atlatsın. Yani Victor Nelsson'ı sat, Çağlar Söyüncü'yü koy, direkt hem yerli kuralında seni rahatlatsın, direkt seviye atlatsın sana. Ama Samet'in Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Bir de Samet öyle üst seviye bir stoper de değil yani. Üst seviye bir stoper de değil Samet. Mitso hastaydı. Antalya'da Adana Demirspor maçında oynayacak arkadaşlar. Mitso'nun hastalığı geçmiş. Hastaydı. Benim gibi hastalandı. Bu yeni grip bayağı bir zorluyor. Kolay kolay da geçmiyor. Ben de biliyorsunuz dün akşam yayın yapamadım. Radyoya gidemedim. Radyo Spor'da da yayın yapamadım. Kolay değil yani şu an hastalığı atlatmak. Evet. Geldik bu habere. Galatasaray'ın hedefi iki yerli bek. Anholt yerine Rıdvan Yılmaz'ı satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyormuş Galatasaray. Sacha Boey satılıp yerine Mert Müldür alınacak. Yani Sacha Boey satılırsa ki satılmaması en azından bu sezon bitene kadar satılmaması bizim birinci tercihimiz olur. Satılmaması lazım ama satılırsa Mert Müldür, Dubois sağ bek rotasyonu müthiş olur yani. Tamamsın yani. Mesela atıyorum, örnek veriyorum, 15 milyon euroya ki kimilerine göre bu para düşük. 15 milyon euroya sattın mı sen Sacha Boey'u?
Yanına yerine 8 milyon eurosunu Mert'e harcadın. Mert Müldür'ü getirdin. Dubois ve Mert Müldür'le sağ tarafı götürür müsün? Götürürsün. Çok rahat götürürsün. Ama satılmaması bizim birinci tercihimiz, daha iyi olur. Yiğit demiş ki iyi yayınlar güzel insan. Yayından geç haberim oldu. Sol bek için boştaki Caner bize iyi bir alternatif olmaz mı? Valla böyle düşünen Galatasaraylılar var ama ben pek böyle düşünmüyorum. İki bağlamda da Caner'in Galatasaray'a katkı sağlayamayacağını düşünüyorum. Bir, Galatasaray'a karşı yaklaşımları, tavırları, hareketleri. İkincisi artık savunma yapamayan, rakibini takip edemeyen, savunmada çok yumuşak kalan bir futbolcu olması. Bu iki sebepten dolayı ben Caner Erkin'in Galatasaray'a olacağını düşünmüyorum. Ve Galatasaray'ın da gündeminde Caner Erkin yok. Bunu da belirtmiş olalım. Nedim 1905'te bunu yazmış. Evet. Hasan Batkı valla alınacak futbolcu varsa belki bunlar Rıdvan Yılmaz ve Mert Müldür olmalı demiş. Durmuş Dinç, Hasan Ali Kaldırım nasıl oluyor Eyüp abi? Başakşehir göndermek istiyormuş demiş. Hasan Ali Kaldırım da yani 2 sezon önce olsa olabilirdi. Fenerbahçe'den ayrıldığı sezon ama şu an istemem. Ozan Alhan çok yazık olur. 2 tane pırlanta gibi kalecim var. Ayrıca bu konuyu daha gündeme getirmeni rica ediyorum. Özellikle Metehan Baltacı'yı çok yakından takip ediyorum. Yıllardır onun gibi maçlarda çoğu zaman sıfır hatayla oynayan bir stoper görmedim. Hala yerli stoper neden arıyoruz? Çocuğun A takımdaki performansı da ortada. Yazık ederiz bu çocuklara demiş. Biz mesela yaptığımız yayınlarda buradaki arkadaşlar da büyük bir kısmı benim gibi düşünüyor. Biz yapmış olduğumuz yayınlarda sevgili Ozan, Metehan Baltacı'yı performans olarak Emin Bayram'ın önüne koyuyoruz. Önüne koyuyoruz. Emin Bayram'dan daha hazır olduğunu düşünüyoruz Metehan Baltacı'nın. Ve geldik yine bölüm sonu <laughs> canavarına. Ronaldo. Bölüm sonu canavarı diyorum artık ben Ronaldo'ya. Ronaldo operasyonu. Manchester United'dan ayrılan Cristiano Ronaldo'nun adı her geçen gün Galatasaray'la daha fazla anılmaya başladı. İspanyol basını da sarı kırmızıların bu transferi bitirmek için büyük bir uğraş verdiğini yazdı. Valla Cristiano Ronaldo için sürekli haberler çıkıyor ama bir kısmı Türk basını, Türk medyasını referans gösteriyor. Bakın şuna emin olabiliriz. Yani Galatasaray Ronaldo'yu takip ediyor. Bunu geçen gün Özgür Sancar yapmış olduğu haberde de ispatladı. Galatasaray yöneticisi Nihat Kırmızı ile yaptığı röportajda Nihat Bey, evet biz takip ediyoruz. Mümkünse bu transferi yapmak isteriz ama şu an için şartları çok Galatasaray seviyesinde değil. Çok Galatasaray'a uygun gözükmüyor.
Bunu çok net bir şekilde söyledi. Yani Galatasaray'ın takip ettiği, Galatasaray'ın mutlaka mutlaka fırsat olursa Türkiye Ligi seviyesine düşerse kadrosuna katmak istediği bir oyuncu. Ama şu an Galatasaray özellikle de devre arasında alabilir mi ben zannetmiyorum. Ronaldo'ya talip yok diyorlar. Ronaldo'yu kimse istemiyor diyorlar. Geçen gün bir yayın izliyorum. Kimse istemiyor değil. İsteyen birçok kulüp var. Ama işte City istemiyor. Barcelona istemiyor. Real Madrid istemiyor. Bu arada hastalıktan dolayı arkadaşlar arada sıkıntılar yaşıyorum. Kusura bakmayın. Onu da belirtmiş olalım. Evet, yani Ronaldo hikayesi bu. Ronaldo için şu an olmaz ama ilerleyen dönemlerde mesela gelecek sezon şampiyon Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'ne gidecek olan Galatasaray neden olmasın? Bahtiyar Satış, Eyüp abi her yayına Musa abi alırsanız yayın kaliteniz 4 kat artar. Derin Haber 1905 takip etmeyi unutmayın demiş. Musa sana kaç para veriyor abi bu? Her programa 50 kez bu mesajı yazman için Musa Yıldız'dan kaç lira alıyorsun? Söyle bana, ne veriyorsa 2 katını vereceğim. Yazma abi. Ne veriyorsa 2 katını vereceğim Musa'nın. Atalay demiş ki, bu arada hapşuracak gibi oluyorum ama bir anda olmuyor, geri kaçıyor falan filan. Kusura bakmayın. Abi Ronaldo'yu seviyoruz ama ben soğudum bu işten. Bence gelmemeli. Güzel bir takım kuruldu. Biz mutlak başarı istiyoruz. Verilecek paralar ile çok daha iyi işler yapabiliriz. Mehmet, yabancı sınırı kalkıyormuş galiba. Yabancı sınırı büyük ihtimal gelecek sezon kalkıyor. Gelecek sezon. Evet. Durmuş Dinç geçmiş olsun demiş. Ademcan Yakışır. Ronaldo'yu gerçekten alabilir miyiz Eyüp abi? Yoksa başka bir yıldız var da Ronaldo'yla mı gündemi değiştiriyorlar? Veya saçma gelecek ama hisler çoğalsın diye mi? Ya işte Eden Hazard'la görüşüyorlar. Dembele ile görüşüyorlar. Ben size söyleyeyim. Depay'la görüşüyorlar. Görüşüyorlar yani. Sedat Bayrak, Musa Yıldız kırmızı çizgimizdir demiş. Yanlış yazmış. Kırmızı noktamızdır arkadaşlar Musa Yıldız. Musa Yıldız kırmızı noktamızdır. Turgay Önel, enerjimizi Ronaldo, Depay ile tüketmeyelim. Daha akılcı, efektif, gerekli olan transferler yapmalıyız demiş. Kim mesela? Ben sana söyleyeyim. Moussa Dembele. Musa Dembele'nin tek bir şanssızlığı var. O da adının Musa Yıldız'la aynı olması. İkisi de Musa biliyorsunuz. Böyle bir şanssızlığı var Musa Dembele'nin. Ama ben Türkiye Ligi'nde gelirse başarılı olacağını düşünüyorum. Musa Dembele Galatasaray'ın zaten bastırdığı, transfer etmek için mücadele ettiği golcü oyunculardan biri.
Atalay abi kupayı kim alır sence demişsin. Bence Brezilya şampiyon olacak. İspanyollar elendi. Musa Yıldız bizim sevgimizi kimse parayla satın alamaz. Musa Yıldız'ın askerleriyiz demiş. Eyüp Yıldız istifa demiş. Demek ki çok büyük bir para veriyor Musa. Sezer Aydın, Kazımcan'ın kıymetini bilmeliyiz. Caner bize geldiğinde Kazımcan'ın yarısı kadar topçu değildi demiş. Evet. Caner geldiğinde nereden gelmişti ya? CSK'dan mı gelmişti? Bir tane maçta çok büyük bir hata yapmıştı. Galatasaray'ın turu geçmesini engellemişti. Hangi maçtı o? Atletico maçı mıydı abi? Resmen takımı sabote etmişti. Ya bizim yani Galatasaray'ın sol bekte aradığı oyuncu, sol bekte ihtiyacı olduğu oyuncu kesinlikle ve kesinlikle Caner Erkin değil arkadaşlar. Mert Demirel'e teşekkür ediyorum. Ben de sizlerin desteğinizden çok mutluyum, çok memnunum. Alihan Albayrak abi Nelson tatilini İspanya'da yapmış, Monchi ile görüşmüş gibi haberler var. Bir bilgin var mı? Valla param olsa ben de tatilimi İspanya'da yaparım. İspanya bu mevsimde gidilecek güzel yerlerden biri. Akdeniz'e kıyıları var. Aynı şekilde İtalya'da olabilir. Ben bunda bir şey aramıyorum. Monchi ile de görüşürse görüşsün. 25 milyon euro boşa çıkma, yani serbest kalma bedeli var. Ödesinler, alsınlar kardeşim. Evet, Atletico Madrid değil mi? Doğru. Yanlış hatırlamamışım. O maçta yakmıştı bizi maalesef. Muzaffer Boybey'i Arjantin bu defa kupayı alacak demiş. Ben zannetmiyorum. Brezilya kimseye vermez. Yarı finalde Fransa ile kim olur? Portekiz olur. Fransa Portekiz yarı finali olur. Diğer tarafta Arjantin Brezilya yarı finali olur. Finale Fransa ile Brezilya gelir. Şampiyon da Brezilya olur. Peki. Hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. 23.30'da Musa Yıldız'ın yayınına yine ortak olarak yayınlarız. Çünkü hasta olduğum için bir de radyoda olacağım. Yayın yapamayabilirim ama bir bant çekebilirim duruma göre. Bakacağım konulara. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Golvarmı.com'a teşekkürlerimi sunuyorum. Mutlaka golvarmı.com'un iOS ve Android uygulamalarını cebinize indirin. Maçkolik gibi canlı skor sitesi ve reklam da çok az çıkıyor arkadaşlar. Hatta çıkmıyor yani. Öyle söyleyeyim. Reklamsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. YouTube kanalına abone olun. Cüneyt Kaşeler, Mete Aktaş, Serdar Kelleci gibi isimler orada çok güzel programlar yapıyorlar. Hikmet Pınarbaş da var. Bunu da yine söylemiş olayım. Teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.